Selamlar FIFA Haber takipçileri, hepinize merhabalar. FIFA yirmi bir oyununun çıkmasına artık çok az bir süre kaldı. Bu videomuzda FIFA yirmi birin Ultimate modu ile ilgili güncelleme ve detaylardan bahsedeceğiz. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olarak bizi desteklemeyi unutmayın ve FIFA yirmi bir hakkındaki yenilikler için bizi açıklamada bulunan sosyal medya hesaplarımız üzerinden takip etmeyi de unutmayın diyoruz ve başlıyoruz arkadaşlar. Öncelikle oyun normal sürüm alanlar için dokuz Ekim'de, Ultimate veya Şampiyonlar sürümü alanlar için altı Ekim'de, E A Access'i olanlar için ise bir Ekim'den itibaren on saatlik deneme sürümüyle başlıyor diye belirtelim. Bizler de E A Access yayınımızı muhtemelen bu hafta sonu Twitch kanalımız üzerinden yapacağız ve sizlerin de katılımıyla oyunla ilgili yenilikleri beraber keşfedeceğiz ve bu yenilikleri test etmiş olacağız. Açıklamada bulunan Discord kanalımıza katılarak yayın ve video bildirimlerini alabilir ya da yeni oluşturacağınız kadronuzla ilgili sorularınızı bize yöneltebilirsiniz. Şimdi bildiğiniz üzere arkadaşlar bugün içinde FIFA Web App açılıyor. Çoğunuzun bu konuyla ilgili olarak sosyal medya hesaplarımız üzerinden bizlere mesajlarınız var ve elimizden geldiğince bu mesajlara cevap vermeye çalışıyoruz. Ancak buradan da belirtmek isteriz ki FIFA yirmi bir Web App için yeni kod gerekiyor mu gerekmiyor mu bizler de henüz bilmiyoruz. Eğer gerekiyorsa en kısa süre içinde bu kodu tekrar baştan düzenleyip sizlerle paylaşacağız. Konuya hakim olmayan izleyicilerimiz için ise hemen yukarıya konunun detaylı anlatımını yaptığımız bu videoyu bırakıyoruz. FIFA'da ticaret nasıl yapılır bir ve ikinci videolarımız bu konuyu özetlemektedir arkadaşlar. Kimilerinizin takip ettiği üzere yirmi dokuz Eylül'de E A Sports Game Changer oyuncularına özel olarak FIFA yirmi bire erişimi erkenden açtı. Ve bizler de bu videoları izleyerek yeni oyun hakkında daha fazla bilgi edinmiş olduk. E A Sports her sene düzenlenen gaming fuarları bu sene korona sebebiyle düzenlenemediği için Game Changer içerik üreticilerine özel olarak oyun erişimini erken açarak bir jeste bulundu. Öncelikle biraz geriye Ağustos ayına doğru gidelim. Ağustos ayında E A Sports FIFA yirmi bir Ultimate Team modu için detaylı bir sahadan notlar kılavuzu çıkartmıştı arkadaşlar, hatırlayacaksınız. Bu notlara göz atarken bu sene bizi birçok yenilik beklediğini de görüyoruz. Öncelikle Division Rivals detaylarıyla başlayalım arkadaşlar. Bizi en çok heyecanlandıran noktalardan biri Co-op Rivals, Co-op Squad Battles ve Co-op Friendly maçları oldu. FIFA yirmi bir ile birlikte Squad Battles, Rivals ve dostluk maçlarını bir arkadaşımızla ortak oynayabileceğiz. Hem de yan yana olmadan. Squad Battles ve Division Rivals'ta ortak oynamayı seçen biz ve arkadaşımız da puanla haftalık maçlardan birini kullanmış olacak ve maçın sonucuna bağlı olarak da bizler de arkadaşımız da normal oyun içi hesaplamalar kullanılarak kendi haftalık puanını ve jetonlarını kazanmış olacak.
Bu arada şunu da hatırlatalım. Artık Division Rivals'ta geçen sene Squad Battles'a geldiği gibi haftalık maç sınırı geldi arkadaşlar. Dolayısıyla bizim ya da arkadaşımızın haftalık maç sayısı tükenmişse iki tarafta haftalık puan kazanamayacak. Bu tip maçların sonunda, yani herhangi bir iddianızın olmadığı haftalık müsabakalarınızın dolduğu maçların sonunda sadece maç sonu jetonu, beceri reytingi ve hafta sonu ligi için eleme puanı toplanabilecek. Division Rivals özelinde eşleştirme ikilinin en yüksek beceri reytingi kullanılarak yapılacak. Yani eğer kurucu dokuzuncu klasmanda ve misafir beşinci klasmanda ise oyuncular mevcut Division Rivals eşleştirme sistemi, sistemi kullanılarak en yüksek beceri reytingleri olan beşinci klasman oyuncunun seviyesine göre eşleştirilecek. Rivals ile ilgili bir başka gelişme ise bu yıl Division Rivals'ta ilk başlayacağınız klasman için alternatif bir sıralama yöntemi de eklenmiş oyuna. Squad Battles'ta oynadığımız ilk otuz maç oynayacağımız zorluğa ve maçlarımızın sonucuna göre bizi sıralamadaki yeni Rivals klasmanımızı etki edecek şekilde düzenlenmiş arkadaşlar. Dolayısıyla bu sene FIFA yirmi birde iki adet Rivals'a giriş, Rivals'ta klasman belirleme tipi olacak. Birincisi Squad Battles'taki ilk otuz maçımız, ikincisi ise geçen sene olduğu gibi, önceki senelerde olduğu gibi doğrudan katılmak isteyen oyuncular için normal beş sıralama maçı yöntemi kullanılmaya devam edilecek. Rivals'a yeni eklenen unsurlardan biri de yükselme karşılığında verilen yeni jeton ödülleri arkadaşlar. Yükselme sonrasında anında kulübünüze eklenen tek seferlik jeton ödülüyle birlikte Rivals'ta yeni bir klasmana yükselmeniz artık daha da ödüllendirici olacak. Bu görselde de görüldüğü üzere örnek olarak Division bire yükseldiğinizde on bin jeton ödül de bizlerle olacak arkadaşlar. Ek olarak ilk beş maçı yaptıktan sonra sıralamamızı yine örnek olarak beşinci klasmanda tamamlarsak onuncu, dokuzuncu, sekizinci, yedinci ve altıncı klasmanların jetonlarında, hatta beşinci, beşinci klasmanın jetonunda tek seferde alabileceğiz arkadaşlar. Dolayısıyla oyunun başında kulübümüze belirli bir miktar parayla başlamış olabileceğiz. Yine biraz önce belirttiğimiz noktaya dönecek olursak artık Rivals'ın ilk otuz maçını tamamladıktan sonra maçlar haftalık puana etki etmeyecek. Az zamanı olup çok maç yapamayan oyuncular için rekabete daha çok ortak olma şansı tanınmış olacak. Ve son olarak Division Rivals'ta artık beş yerine altı ödül derecesi bulunacak. Ve oyuncular daha fazla gruba ayrılacağı için müsabakayı tamamladıklarında aldıkları sonuçlar ve toplam haftalık maçları da daha fazla rol oynayacak arkadaşlar. Şimdi geçelim fut Champions ve Squad Battle ödüllerine arkadaşlar. FIFA yirmi birde ilk yüz ödül sistemine de bir güncelleme gelmiş arkadaşlar. Buna göre Squad Battles'ın liderlik tabloları büyütülecek ve fut Champions'ın, yani hafta sonu liginin fut on yediden beri ilk yüz olan liderlik tablosu ilk iki yüz olarak değiştirilecek arkadaşlar ve resimde görünen şekilde ödül dağılımı güncellenecek. Bir başka noktaya değinelim. Kulüp ve oyuncu öğeleri. fut yirmi birdeki kondisyon ve antrenman öğeleri artık tamamen kaldırılıyor arkadaşlar. FIFA yirmi birde Ultimate modunda kondisyon ve antrenman öğeleri olmayacak.
fut yirmi birdeki tüm oyuncular her maça tam kondisyon ile başlayacak. Ek olarak tedavi öğeleri artık belirli sakatlıklara odaklanmayacak. Oyunda yalnızca iki tür tedavi öğesi bulunacak: altın nadir ve nadir öğeler. Bu konuyla ilgili olarak son değinmek istediğimiz nokta ise kimya tarzlarının paketlerden çıkma sıklığının bu sene biraz daha artacağı konusudur arkadaşlar. Özellikle geçen sene transfer pazarında yaşanan gölge ve avcı sıkıntısı belli ki bu sene için E A Sports'u bu konu özelinde biraz aksiyon almaya itmiş diyebiliriz. Şimdi geçiyoruz sezon görevlerine arkadaşlar. Bu bölümdeki yeniliklerden biri de takım ve topluluk etkinlikleri. Topluluk etkinliklerinde belirli gruplardaki görevleri tamamlayan her oyuncu Global Experience havuzunda, yani global tecrübe puanı havuzunda katkı sağlamış olacak. Bu tecrübe puanı havuzu genişledikçe topluluk etkinlikteki en az bir görevi tamamlayan herkes için ödüller açılacak ve bir sonraki ödüle doğru ilerleme sağlayacak. Takım etkinliklerinde ise belirli temalı veya müsabaka türüne bağlı takımlar ile görev yapılacağı belirtilmiş. Müsabakanın sonunda kazanan takım bağlılığı sergileyen yeni özelleştirme öğeleri, jetonlar, paketler gibi ödüllerle ödüllendirilecek ve mevcut ödüllerin türleri yıl boyunca her etkinlikle birlikte değişecek. Ayrıca sezon görevlerinden bahsederken unutmadan ekleyelim. İlk sezon görevinin ödül oyuncuları FIFA veri tabanına dün eklendi ve görselde gördüğünüz üzere üç oyuncudan biri ilk sezonun sonunda bizlerle olacak arkadaşlar. Bernat, Lacazette, Laimer. Sizler de ilk sezon sonunda hangi oyuncuyu almayı düşünüyorsunuz? Yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Geçelim oyunun başındaki ilk etkinliğe. Ones to Watch, dikkat çekenler. Ones to Watch etkinliği bu sene transfer sezonunun oyunun başlamasından sonra kapanacak olması sebebiyle E A Sports bu sene özel olarak dikkat çekenler kadro kurma görevi ve dikkat çekenler oyuncuların tercihi oylamasıyla bizlerle olacak. beş ve altı Ekim'de web app ya da Companion uygulaması üzerinden üçlü ya da beşli oyuncu seçimi FIFA severlerin oylamasına sunulacak. Dikkat çekenler öğeleri, kartları oyunun başında iki takım olarak sunulacak. Birinci takım dokuz ile on altı Ekim arasında, ikinci takım ise on altı yirmi bir Ekim arasında paketlerde olacak. Şu ana kadar kesinleşmiş olan dikkat çekenler oyuncularını da fotoğrafta görüyoruz arkadaşlar. Şimdi geçelim en çok merak edilen konulardan bir diğerine: ikonlar ve ikon görevleri. Bu sene eklenen yeni ikonik oyuncularla toplam yüz ikona ulaşan FIFA yirmi bir oyununda ikon oyuncular ve görevleriyle ilgili yeni gelişmeler mevcut arkadaşlar. İkon oyuncular yine önceki senelerde olduğu gibi dört versiyon halinde Base, Mid, Prime ve Moments olarak gelecekler. Bu bölümle ilgili olarak en heyecan verici nokta ise ikon kadro kurma görevlerinin geri gelecek olması arkadaşlar. Verilen bilgilere göre ilk ikon görevleri Kasım sonunda başlayacak ve aynı FIFA on dokuzda olduğu gibi uzun bir dönem bu görevler bizlerle olacak. Bu görevlerde ikonların da kullanılabileceğinin belirtilmesi kötü ikon fiyatlarının bile yine yükseleceği anlamına geliyor aslında.
Buradan ufak da bir ticaret tavsiyesi verebiliriz. İkon çıkartmanız halinde arkadaşlar Kasım sonuna kadar satmayın ya da bunun ticaretini yapmak istiyorsanız piyasada ikon fiyatları düşükken kötü ikonları düşük fiyatlardan çekmek mantıklı bir hamle olabilir diyoruz. Bunun dışında da geçen sene başlayan ikon takası görevleri de yine aynı şekilde devam edecek ve bu görevlerin birinci partisi ise aralığın ortasında başlayacak. Şimdi geçelim bir diğer noktaya arkadaşlar, stadyum ve takım özelleştirme noktasına. FIFA yirmi birde son iki senedir özellikle geliştirilen ve üstüne durulan bir diğer nokta olan kulübün özelleştirilmesi noktası. Bu sene bunlara yeni bir bölüm daha eklenmiş ve dönüm noktasındaki görevleri tamamladıkça koreografiler için yeni konumlar, maç anlatımındaki kulüp adları, sesler, görsel gol efektleri ve bu yıl kazanılan kupaları sergileyebileceğimiz alanların da açılacağı belirtilmiş arkadaşlar. Yine serverlar konusuyla kapanışa yaklaştık arkadaşlar. Daha önce sosyal medya hesaplarımız üzerinden de bilgilendirmesini yaptığımız bir noktayı daha değinmek istiyoruz. E A Sports Eylül ayı içerisinde Avrupa'da üç yeni server açtığını bildirmişti. Bu serverlardan Türkiye'ye en yakın olanı ise İtalya Milano. Bu Milano serverının en azından Frankfurt serverının üstündeki yoğunluğu alarak bizlere biraz daha faydası dokunacağını tahmin ediyoruz. Bunun dışında İngiltere, Londra ve İspanya Madrid'e de yeni serverlar eklendi. Aslında bu gelişmeleri yoğun oyuncu kitlesi olan FIFA'nın ileriye dönük yatırımlarının da habercisi olarak yorumlayabiliriz. Ya da belki biraz polyanacılık yapıyor da olabiliriz. Bundan bir sonraki aşama neden Balkanlar olmasın diyor ve bu konuyu da kapatıyoruz. Videomuzu sonlandırıyoruz arkadaşlar. Sizler de bu bilgilendirici videomuzu beğendiyseniz yorumlarınız ve beğenileriniz ile bize destek olmayı unutmayınız arkadaşlar. Ayrıca sorularınız olması halinde gerek videonun altına yorum, gerekse de sosyal medya hesapları üzerinden bize sorularınızı yöneltebilirsiniz. Elimizden geldiğince en hızlı şekilde sizlere cevap vermeye çalışıyoruz. Vakit ayırıp izlediğiniz için teşekkür ediyor ve hafta sonu ilk FIFA yirmi bir Twitch yayınında görüşmek üzere diyerek kapatıyoruz arkadaşlar. Hoşça kalın.